Merhaba. Onların fikirlerini sansürsüz olarak ekrana getirmek için bu hafta Kadıköy'deyim. Gündemi meşgul eden hayatın içinden soruları bir de onlara soralım bakalım. Onlar başlıyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Darbe akşamı en çok korktuğunuz şey neydi?
Ben Acıbadem'de yaşıyorum ve Türk Telekom'a bir bomba atıldı. Muhtarımız öldü ve ben o bombayı evimin içinde yaşadım. Yani nefes alamadım gerçekten. Yani annemi düşündüm, kendimi düşündüm. Çok korktuk. Çünkü hiç yaşamadım böyle bir şeyi. Uçakların o kadar yakınımızdan geçtiklerini gördüm. Hani bir uçak sesi beni bu kadar rahatsız eder mi diye düşündüm. Ama çok çok kötü bir şeydi. Belki yaşadığım yere bomba atıldığı içindir, bilemiyorum.
En çok korktuğum şey yani ülkeyi ele geçirmeleriydi tabii ki. Yani hani ülkeyi ele geçirselerdi tabii daha önce yaşadığımız bir darbe varmış. Bizim büyüklerimiz anlatıyordu. Çok kötü. Ülke çok kötüye gidiyormuş. Daha da kötü oluyormuş. Biz korktuk yani tabii yani hani sonuçta savaş uçakları yani kendi milletini korkutmak, yıldırmak, tanklar, askerler yani hani sonuçta kendi ülkeler yani biz kendimizi bir savaşta hissettik. Sanki bir savaşa girdik yani hani çoluk çocuk olarak korktuk yani hani ama çok şükür ki olmadı yani hani.
Merhabalar.
Merhaba.
Darbe akşamı en çok korktuğunuz şey neydi?
Üstümüze evin üstümüz yani üstünden helikopter geçerken şey demir atmışlardı aşağı doğru, ondan korkmuştum.
Nerede oturuyorsunuz?
Esenler.
Esenler tarafında böyle bir olay yaşandı.
Aynen.
Çok korktunuz. Neler hissettiniz?
Ya bir şey hissetmedim. <laughs> Yani şey demir kafasına düşen adam düşünsün. Ben hissetmedim bir şey. Adamın kafasına düştü, vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Darbe akşamı en çok korktuğunuz sizin neydi?
Evin üstünden uyurken F-16'lar geçiyordu ve ev sarsıldı. Kardeşimin çığlıklarına uyandım. Ben en çok ondan korkmuştum.
Siz hangi bölgedeydiniz?
Avcılar'da.
Avcılar bölgesinde böyle bir olay yaşandı.
Evet.
Neler hissettiniz?
Açıkçası yani korktum yani ailemin o anki tepkisi, korkusu falan yani beni de korkuttu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Siz darbe akşamı en çok korktuğunuz şey neydi?
F-16'ların çok yakından geçmesi ve o çıkardığı ses gerçekten çok korkutucuydu. Uykudan uyandım, hani kardeşim falan bağırıyordu. Nereye koşacağımı bilemedim evdekileri uyandırmak için. O çok şeydi ya.
Neler hissettiniz? Ne olacağını düşündünüz?
Ya açıkçası hani böyle iç savaştan falan korktuk. Hani çünkü ortalık çok karışmıştı. Zaten evimizin orada yürüyüş falan vardı.
Siz hangi bölgedeydiniz?
Avcılar.
Aynı bölgedesiniz. Halk dışarıya çıktı orada da.
Evet. Herkes dışarıdaydı, yürüyüşler vardı.
Yine korktunuz ve dışarı çıkamadınız siz.
Ya ben çıktım aslında da evet. Sonra geri döndüm eve.
En çok korktuğum şey acaba gerçekleşir mi? Darbe gerçekleşir mi? 80'li yıllara döner miyiz diye tereddüte kapıldım. Çocuklarımı aradım hemen. Hani o zaman şeydeydim ben, yoldaydım, Uzunçayır'daydım. Hemen çocuklarımla haberleştim. Maltepe'de bir şey var mı? Yok dediler şu anda. Demek ki yoğun olan Boğaz Köprüsü ve şeydi yani bu Uzunçayır Boğaz Köprüsü arası. Yaşadıklarından heyecanlandım, korktum. 12 Eylül olmasın. Bunu geleceğimiz için istemiyorum. Daha yeni yeni demokrasiye geçeceğiz. Öyle atılımlarımız var. Vatandaş olarak istiyorum ki özgürce, demokratik bir ülkede yaşayalım. Başımızdakiler, devlet yöneticileri lütfen konuyu inceden alsınlar, düşünsünler, barışçıl bir ortam yaratsınlar. Renk, ırk kavgasına gitmesinler, din mezhep ayrımcılığı yapmasınlar. Çünkü bu toplumu yönlendiren, yönetenler onlar. İstediğim başka bir konu da basın yasaklarının kaldırılması. Ben zorunlu değilim A veya B kanalını izlemeye. İstediğim kanalda istediğim gerçekleri öğrenmek istiyorum. Bunun için devlet büyüklerimiz adımlarını atsınlar. Vatandaşa temel hak hürriyetlerinden dolayı basın yayına özellikle önem versinler.
Ben yolcuydum. Bir olağanüstülük hissetmedim. Korktuğum bir şey de olmadı. Sadece yolculuk biraz uzun sürdü.
Hı hı. Nereden geliyordunuz?
İstanbul'a işte. Eskişehir'den İstanbul'a geliyordum.
Hı hı. Yolda herhangi bir durum yaşadınız mı?
Yo, bir anormallik yoktu. Sadece dinlenme tesisinde biraz fazlaca bekledik.
Hı hı.
Bolu'da bir dinlenme tesisinde başka bir anormallik olmadı yani.
Herhangi bir şeyden korkmadınız. Hani İstanbul'a dönersem ne olur diye düşündünüz mü?
Yok, hiç düşünmedim. Aklıma da gelmedi. İdarecilerimizin millete ihanet etmeyeceğini düşünüyorum.
Darbenin gerçekleşmesi.
Hı hı. Neler hissettiniz?
İnşallah başaramazlar dedim. İnsanların sokağa çağrılmasını çok doğru buldum. Zaten halkımız istemedikten sonra darbeler zor gerçekleşir. Bu darbeyi de halkımız istemiyordu. Hangi görüşten olursa olsun. Dolayısıyla gerçekleşmedi. Memnun oldum.
Siz çıktınız mı sokaklara?
Ben çıkmadım. Ben yurt dışından geliyorum.
Hı hı. Yurt dışındaydınız olay günü.
Yurt dışındaydım olay anında.
Hı hı.
Televizyondan izledim olayları.
Hı hı. Türkiye'ye dönmeyeyim gibi bir düşünceye kapıldınız mı?
Hayır.
Hı hı.
Türkiye'ye dönmeyeyim diye bir düşün. Zaten öyle bir korku falan olsaydı gelmezdim. Zaten önce gün geldim. Darbeden hemen sonra geldim.
Hı hı. Yolda herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı?
Hayır. Sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Darbeler her zaman kötüdür. 1980 darbesini ben yaşamış olan birisiyim.
Hı hı.
Gerçek söylemem gerekirse darbenin her zaman kötü olmasına rağmen 1980 darbesini alkışlamıştık açıkçası.
Hı hı.
Çünkü mevcut hükümetler o günkü kaosa bir çare bulamamışlardı.
Hı hı.
Halk birbirini kırıyordu. Sokaklarda iç savaş vardı. Sağ sol savaş.
Hı hı.
Dolayısıyla ben de o an itibarıyla darbeyi alkışlamıştım. Herhalde gençtim daha ama aklım eriyordu yani, çocuk değildim.
Hı hı.
Ama bu darbenin hiçbir gereği yoktu. Böyle bir darbe bugün ülkemizde gerekli değil. Sorunlarımız var, demokratik sorunlarımız var. Ama bunları yine parlamentoda veya da halk kendi arasında kendi içinde çözebilecek sorunlar. Henüz yani ağır şartlar altında değiliz.
Böyle bir olaya kalkışılmasa daha iyi olur.
Böyle bir olay yani hiçbir gereği yoktu.
Gerek yok.
Zaten halk da istemiyordu. Halkın istemediği bir darbe
Yapılamadı.
yapılamadı. Yapılmamalıydı, yapılamadı da.
Hı hı.
Darbe akşamı ben tam havalimanındaydım kendim olarak. Zaten oradan çok zor çıktık. Aslında korktuğum hiçbir şey yoktu. Zaten ben bunu bilerek yurt dışından İstanbul'a geldim. Sadece tankları görünce her an bir patlama ya da bir şey hani olma ihtimali olduğu için tek oydu korkum sadece. Ve yakınlarım.
Neler hissettiniz? Ne olacak diye düşündünüz?
Neler hissettim? Yurt dışında böyle şeyleri çok az yaşadığımız için hissettiklerim hemen yakınlarımı düşündüm tabii. Onlar ne yapar benim hakkımda, ne düşünürler herhangi bir şey olursa. Yakınlarım zaten ablam ve kardeşim yanımdaydı. Direkt onları düşündüm. O an hiç bir şeyden haberdar değildik. Zaten televizyonlardan duyduk bir darbe girişimi olduğu için. Hemen oradan kaçmak istedik. Pek de o an bir şey realize edemedim tabii ki.
Biz sokaklara çıktık ailece birlikte. Annem 70 yaşında. Yine sokaklara çıkma gereği duymadı falan korktuğu için falan filan. Daha önce böyle bir olayla canlı canlıya kalkışmadık ama tanklar sokaklarda, insanlar sokaklarda falan.
Birlik olduğunuz zaman hiçbir şey kötü bir şey hissedemiyorsunuz. Yani korkunuz var içerisinde kişisel, bireysel olarak, belki psikolojik olarak. Ama bir topluluk olduğu zaman, herkes bir arada olduğu zaman güçlü tutuyorsunuz kendinizi. Çünkü yanınızda şey var, iman gücün bir şekilde yani bu işler kalkışılabiliyor yani. Değişik bir şekilde atlatılabiliyor. Ama psikolojik olarak insanlar korktu yani. Ablam mesela eve geldi ve çok böyle korktu. İşte öleceğiz, savaş başlayacak, şöyle böyle olaylardan biraz habersiz olduğu için çok olumsuz şeyler yaşayabiliyorsunuz gerçekten.
Merhabalar.
Merhabalar.
Siz de 15 Temmuz gecesi sokağa çıkma ihtiyacı duydunuz mu?
Duydum ama kısmet olmadı. Daha çok televizyonda kilitli kaldım. Yani istedim ama arabam yoktu.
Hangi bölgedeydiniz?
Ümraniye'deydim. Haberlerde saat ben ilk internette duydum köprüye askerler geldi diye son dakika. Sonra televizyonun başına koştuğumda yavaş yavaş o an sanki televizyona kilitlendim. Kısmet olmadı bana çıkmak ama milletim
O bölgede çıkanlar oldu dışarı.
hiç bilmiyorum. Şimdi ben şey yapmıyorum ama tabii ki kalabalığı görünce, ilerleyen saatlerde çekimleri görünce demek ki sağduyu hakim Türk milleti büyük bir felakete, bizi kötüye getirecek yola son koydu.
Takip edemedim.
Evet, ihtiyacı duyduk ve sokağa da çıktım ben. Tabii Cumhurbaşkanı'nın açıklama yaptıktan sonra yani biz daha neyin ne olduğunu anlamadık. Televizyonlara baktık, köprüde de asker vardı. Bize ilk aklımıza gelen herhalde büyük bir bomba var ya da bir, yani hiç aklımıza böyle bir şey olacağı gelmedi. Bir de genciz, içi darbe nedir? Yani duymuşuz ama yaşamamışız. O yüzden Cumhurbaşkanı da sokağa davet edince bizi, biz de tabii koşarak tüm hızımızla sokaklara çıktık.
Hangi bölgedeydiniz siz?
Ben Ataşehir bölgesindeydim. Boğaz Köprüsü doğru yola çıktım yani böyle. Tüm coşkumuzla, şeyimizle, hırsımızla. Yani böyle bir geceydi bizim için.
Başınıza bir şey geldi mi peki?
Başıma bir şey gelmedi ama F-16'lar üstümüzden geçti. Bir o yani, başka bir başımıza bir şey gelmedi. Çünkü biz olaya tam yetişemedik.
Hı hı.
Çok trafik vardı. Biz ikinci köprü yoluna girdik. Aşırı trafik vardı. Yürüyerek gitmeye çalıştık. Bir 10-15 kilometre yolumuz vardı. Yürüyerek ulaşamadık daha doğrusu, öyle diyeyim size köprü.
Peki korktunuz mu?
Ya tabii biraz korku oldu. Sonuçta yani hiç yaşamamışız böyle bir olay. Tabii ister istemez bir korku oldu ama yani cesaretliydik yani. Öyle de diyebilirim.
Peki o anki çevrenizdeki insanların tepkileri neydi? Neler hissettirdi size?
Yani herkes çok hırslıydı. Yani sanki böyle bir gerçek bir savaşa girmiş gibiydik. Ama kimsede böyle şey yoktu. Herkes çok cesaretliydi yani. Onu gördüm yani insanımızda.
Evet.
Çıktınız mı peki?
Çıktım.
Neredeydiniz?
Sokaklarda yani oturduğum semtte sokağa çıktık.
Hangi bölgedeydiniz?
Mustafa Kemal Mahallesi.
Aha. Peki insanlar yoğun bir şekilde akın ettiler mi sokağa?
Yani o hayır tabii bir anda olmadı.
Hı hı.
Daha sonra toplanmaya başladılar.
Giderek arttı kalabalık.
Evet giderek giderek arttı.
Peki korktunuz mu hiç? Aklınıza geldi mi?
Tedirgin olduk tabii ki. Yani daha önce de bir 80 darbesi yaşamıştık.
Hı hı.
Yani iyi bir şey değil tabii ki darbeler.
Hı hı.
Sokağa çıkmaktan tedirgin olmadınız ama.
Yani mecburen çıktık. Cumhurbaşkanı da bizi sokağa davet etti. <laughs> Evet. Yani evet, evet öyle.
Davete icabet etmek gerekir diyor. Peki.
Yani ilk an korkular yaşadık ama sonradan korku da duymadık yani.
Hı hı.
Çıkabilirdik.
Aha. Çıkmadınız aslında o gece.
Çıkmadık, yok. Ertesi gün çıktık.
Hangi bölgedeydiniz?
Merter'deydik.
Aha. Orada hareketlenme yaşandı mı?
Tabii ki üstümüzden F-16'ların sesiyle falan bayağı bir korku yaşadık çocuklarla.
Hı hı. Neler hissettiniz o anda?
Yani korku olduk, tedirgin olduk. Ne olduğunu bilemedik öncesi.
Hı hı. Ne olacağını düşündünüz? Ne yaşanır diye düşündünüz?
Yani hani kötü bir şey olabileceğini düşündük ama sonradan başbakanımıza güveniyoruz, cumhurbaşkanımıza güveniyoruz.
Hı hı.
Onun dediği yolda ilerledik yani.
Tabii ki yani insanların, yani herkesin, bütün halkımızın mağdur olduğu bir gündü. Yani insanlar şimdi öyle bir şey olduğu için gidip marketten yiyeceklerini, içeceklerini bile alamadılar yani o derece diyeyim. Yani herkesin mağdur olduğu bir gün oldu.
Siz çıkabildiniz mi? Hangi bölgedeydiniz?
Çıkamadık. Çengelköy bölgesinde çıkamadım yani dışarı. Mağdur oldum.
İnsanlar çıktı mı? Gördünüz mü?
Ya tabii insanlar çıkıyordu. Çıkanlar vuruluyordu askerler tarafından.
Bu bölgede yoğun bir çatışma vardı sanırım.
Tabii büyük bir şey vardı. Tanklar geçiyordu durmadan. Polisle askerin arasında bir çatışma başladı.
Hı hı.
Halk tabii o sıra şeyde gene onlar da dışarıda vurulanlar oluyor, yaralananlar oluyor, ölen vardı.
Hı hı.
Yani gözümün önünde tabii ben evimden gördüm mesela tabii.
Siz evden mi izlediniz, gördünüz?
Yani 3-4 kişinin ben gözümün önünde vurulduğunu gördüm yani.
Sabah dışarı çıktığınızda nasıl bir görüntü vardı?
Sabah dışarı çıktığımda özel harekat timleri vardı evimin önünde. Evimin bir de sol tarafında askerlik bölgesi var, askeriye var. Abluka altına almışlardı özel harekatçılar. Yani polisler şey almışlardı yani korumaya almışlardı.
Siz dışarı çıktınız.
Tabii kimseyi tabii dışarı çıktım sabahleyin. Her yerde zaten tank var, arabalar var, polisler vardı yani.
Hayır.
Neden?
Gereksiz buldum.
Hı hı. Çıkmadınız, evdeydiniz.
Evet.
Peki neler hissettiniz o gece?
Yani pek bir şey yoktu. Oyun oynuyordum.
Hı hı. Sizi pek etkilemedi.
Yani.
Peki. Siz ne düşünüyorsunuz? 15 Temmuz gecesi sokağa çıkma ihtiyacı duydunuz mu?
Yani ben şahsen çıktım.
Hı hı. Hangi bölgedeydiniz?
Üsküdar Beylerbeyi bölgesindeydim. Yani hani o an milli iradenin bir güçlü olduğunu, Türkiye'nin neler yapabileceğini hissettim. Hani Türkiye'nin gücünü bir hissettim. O yüzden de kendimi sokağa atma ihtiyacı duydum böyle insanlarla beraber.
Neler yaşadınız dışarıdayken?
Ya klasik şeyler. <laughs> Hani askerlerden kurs havaya sıkmalar, F-16'lar, tanklar.
Korktunuz mu peki?
Ya bu savaş oyunlarında aramız pek iyi olduğu için diğer insanlar kadar korkmadık. Fakat hani insan ister istemez korkuyor tabii. Çünkü gerçek kurşunlar.
Hı hı. Neler hissettiniz, neler yaşadınız o gece?
Ya o gece pek korkmadım ama böyle hani Türk olmakla gurur duydum. O bir kere ayrı bir duyguydu. Onun dışında pek fazla bir şey yoktu. Yani böyle gururlu bir geceydi benim için o. Böyle hani şey millet elden gidecek, vatan elden gidecek değil de vatanım ayaklanıyor gibisinden bir duygu hissettim. O yüzden benim için böyle gurur verici bir geceydi.
Hayır. Ben evde oturdum.
Hı hı. Evden takip ettiniz durumları.
Evet, her şeyi evde takip ettim.
Neler hissettiniz, neler yaşandı?
Açıkçası ilk korktum, sonra korkum geçmeye başladı, bilmiyorum.
Hı hı.
Yani korkum geçtiği zamanla.
Halkın sokağa çıkmasıyla rahatladınız mı?
Bilmiyorum. <laughs>
Peki o geceden sonra neler olacağını düşündünüz?
Vallahi içimden ayvayı yedik dedim.
Hı hı.
Sonra bilmiyorum, zaten uyudum. Ben sabah uyanmak istemedim falan ne olacağını görmek için. Böyle birkaç gün uykuya dalmak istedim ama olmadı, uyandım. Sonra böyle direkt girip baktım falan, haberleri takip ettim. Hiçbir şey olmamış.
Ertesi gün sokağa çıktınız mı? Hangi görüntülerle karşılaştınız?
Ben yine evde oturdum.
Peki sizin o bölgede herhangi bir çatışma yaşanmadı mı? Bir akın.
Ben Beylikdüzü'nde oturuyordum, pek bir şey olmadı. Biz zaten çok uzak bir yerdeyiz. Bizim orada hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Genelde insan yok.
Yani çok fazla etkilenmediniz.
Evet, hiçbir şey olmadı bizde, bizim oralarda. O yüzden hani <laughs> dışarıda çıkmadım.
Evet.
Ne yaptınız o gece?
Ben memleketimdeydim.
Hı hı.
Hani yolda dönerken köprüde falan sıkıntı olduğunu duyunca.
Nereden dönüyordunuz?
Bartın.
Hı hı.
Bartın'dan dönüyordum. Sokağa çıkma ihtiyacı duydum ama ikinci günü çıkmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Yoldaydım yani. Köprüden dönmek zorunda kaldık.
Hı hı. Neler yaşadınız yolda?
Yolda kaldık.
Hı hı.
Tesisin birinde oturduk. Arabada yatmak zorunda kaldık yani.
Hı hı.
Öyle. Yani zor şey.
Neler hissettiniz o gece?
Yani nasıl bir ülke yani sonuçta hani kendi ülkende darbe oluyor. Okullar, üniversiteler, fabrikalar her şey kapanıyor. Yani daha insan ne hissedebilir ki?
Hı hı. Hı hı.
Yani
Korktunuz mu peki o gece? Başımıza bir şey gelir mi diye.
aslında korkmadım.
Hı hı.
Türk milleti olarak korkmamız gerekiyor.
İnsanlar sokağa çıkınca korkmadınız.
Tabii, tabii ki de.
Güven verdi size.
Tabii ki de. Kendi milletim her zaman bana güven vermiştir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Önemli değil.
Peki siz 15 Temmuz gecesi sokağa çıkma ihtiyacı duydunuz mu?
Yok, ben evimde oturdum.
Hangi bölgedeydiniz?
Ümraniye, İstanbul.
Hı hı. Neler yaşandı o bölgede?
Ya ya yürüyüş falan vardı bayağı.
Duydunuz mu dışarıdaki sesleri? Hı hı.
Hayır. Genelde evdeyim akşamları.
Hı hı.
10.30 gibi televizyondan öğrendim.
Hı hı.
Evim cadde üzeri olduğu için camdan bir baktım öyle.
Hı hı. Hangi bölgedeydiniz?
Kuşdili Caddesi'nde oturuyorum ben.
Hı hı.
Boğa'ya yakınım, hemen şu aşağıdayım.
Hı hı.
Camdan baktım, insanlar tedirgin arabalara doluşuyorlar.
Hı hı.
Sokaklara hızlı hızlı gidenleri gördüm.
Hı hı.
Bir şeyler oluyor herhalde diyorum. Televizyonların haber programını açtım.
Hı hı.
Orada bunları öğrendim.
Ne hissettiniz?
Ama kimin yaptığını Nasıl bir darbe olduğunu öğrenene kadar 11.30'u buldu.
Hı hı.
11.30'da tabii ki her Türk vatandaşının hissettiği gibi ben de korkuya kapıldım.
Ne olacağını düşündünüz?
Acaba vallahi kimin yaptığını işte dediğim gibi 11.30'da öğrendim ben. Televizyon haberlerde zaten ipucu verdiler. Türkiye'nin çok kötü günler beklediğini, iç savaşa kadar gidebileceğini falan gibi şeyler geldi aklıma. Bilmiyorum, bir verdiğimiz varmış, kurtulduk yani gibi geliyor bana.
Peki. Korktunuz mu peki o gece?
Vallahi ben pek korkmadım. <laughs> Yaşım itibariyle mi söyleyeyim bilmem ama çoluk çocuğumdan korktum tabii ki.
Daha önce yaşadınız mı?
Tabii daha yeni 10 aylık, 10,5 aylık torunum var. Onların geleceğinden, çocuklarımın geleceğinden korktum. Korkmadım desem yalan olur.
Merhabalar.
Merhabalar.
Darbe girişiminin diğer ülkelerle ilişkimizi etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Zaten bu son zamanlarda Müslümanlara karşı yapılan bir ön yargı var. Buna hepimiz farkındayız. Yani tüm olaylar şu an Müslüman ülkeler tarafından Müslüman insanlar yapıldığını düşünüyor dış ülkeler. Bu darbe girişiminin ise ülkemizin dış ülkeler üzerinde nasıl bir etki bırakacağını öncelikle ekonomi yönünden çok ciddi zararlara yol açacağını düşünüyorum. Zaten bugün görmüşsünüzdür dövizin yükselişini. 2 günde çok fena arttı. Bunun yanında zaten bugün yine yapılan açıklamayla Türkiye'nin kredi notu düşürüldü. B artıdan B eksiye düşürüldü. Bu da bizim için kötü bir durum. Sabitlenmedi. Gitgide düşeceğini düşünüyorum. Ondan sonra bu
Bize destek olacaklar mı sizce?
bence destek değil, zaten köstek oluyorlar. Destek olacaklarını düşünmüyorum.
Valla şöyle, çok kritik bir noktadayız. Ben hükümetin tutarlı davranışlarıyla, Atatürk'ümüzün dediği gibi kalelerimiz zapt edilmiş olabilir ama damarımızdaki asil kan bizi kurtaracaktır. Yürüyeceğimiz yol demokrasi yoludur. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu yolda yürüdüğümüz takdirde çıkışımız çok parlak olacaktır ve ben bu yolda yürüyeceğimizi düşünüyorum.
Bu süreçte açıkçası kendi fikrimi <laughs> söylemem gerekirse bence bize destek olmayacaklar. Çünkü bence dış ülkeler zaten bizim birliğimizi isteyen memleketler değiller diye düşünüyorum. Olması gereken dışarıdan yardım beklemek değil, bence bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum bu konu hakkında.
Yani tabii ki de düşünüyorum çünkü şöyle bir şey var yani sorun çıkartan milletin vatandaşını hiçbir ülke istemez. Yani kısa dönem içerisinde ambargo koyacaklarını düşünüyorum. Yani zamanında bunun zaten örneklerini çok gördük. Özellikle Küba'ya yaptıkları gibi. Yani sorun çıkartan milletin şeyini yapmazlar yani yurt dışına çıkışını sağlamazlar kolay kolay. Ha özellikle de bu uzun dönemli, uzun vadeli çıkışlarda sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum.
Peki dış ülkeler bize destek olacak mı bu konuda?
Yani Türk'ün yanında sadece Türk durur diye bir söz vardır. Yani ben dış ülkelerden kastımızın sadece hani yine Türk ülkelerinden olabileceğini düşünüyorum. Yani onun dışında göstermelik dostlarımızdan bir şey olacağını hiç sanmıyorum.
Düşünmüyorum çünkü darbe girişimi yanlış bir olaydı. Bu yanlışı dış ülkelerin de tasvip edeceğini düşünüyorum.
Bizi destekleyeceklerini düşünüyor musunuz bu süreçte?
Türkiye'yi mi?
Evet.
Herhalde ki desteklemeleri gerekiyor.
Desteklemeyen çıkar mı sizce?
Pek zannetmiyorum.
Vallahi dış ülkeler şey yani bu yapanları koruyanlar var. Koruyanlar var yani sanmıyorum düzelsin bu.
Bize destek olurlar mı sizce?
Bana öyle geliyor. Vallahi olurlar da olamazlar da sanmıyorum ama bu düzeldi diyorlar ama bence düzelmedi.
Devamı gelecek diyorsunuz.
Tabii öyle diyorum.
Bu kadar kolay düzelmeyeceğini zannediyorsunuz.
Hayır, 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 söylüyorlar boş.
Hı hı. Peki.
Öyle yani içimden öyle geliyor.
Hı hı.
Düzelmeyecek gibi, arkası daha kötü gelecek gibi.
Olsaydı etkilerdi tabii ki. Olmadığı için inşallah etkilemez. Dış devlet bizi desteklemez.
Hı hı.
Yani biz bizeyiz. Türk'ün destekçisi yok zaten. Biz kendimiz kendimizi destekleyeceğiz. Başka ülke bizi desteklemez.
Sokağa çıkmadım. Sokağa çıkma ihtiyacı duydum. Televizyondan takip ettim olanları. Ve açıkçası inanamadım. İnanmak istemedim bu durumun olduğuna. Ve hani baya baya endişelendim. 24 saat uyumadım diyebilirim yani. <laughs>
Sokağa çıkmadım, öyle bir ihtiyaç da duymadım ama darbeyi destekliyoruz anlamına da gelmiyor bu yani. O süreci izledik, takip ettik ama hani yaşanan süreci desteklemediğimizi de belirtmemizi söyleriz ama sokağa çıkma ihtiyacı duymadım. Yani sokağa çıkmadım.
Neden duymadınız? Neden ihtiyaç duymadınız?
Çünkü sokağa çıkma şeyi belli bir partinin şeyi taraftarı sokağa davet ediliyor gibi anladığım için o yüzden çıkma gereği duymadım. Yani davet eden kişi bir partili olduğu için, kendisini partili olarak da tanıttığı için o yüzden düşünmedim yani beni davet etmedi gibi gördüm.
Evet, ama Cumhurbaşkanımız halkı davet ettiğini söyledi.
Çünkü
Siz farklı bir şekilde algıladınız.
ama yani orada öyle söyleyebilir ama yani genel açıklamaları hep partili olduğu yönde olduğu için o yüzden öyle anladık.
Hı hı.
Ama hani çıkılması kötü mü oldu, iyi mi oldu? İyi oldu tabii çıkılması.
Hı hı.
Yani çıkan insanlar kötü bir şey yapmadı. Çıkan insanlar darbenin önünü kestiler.
Hı hı.
Güzel oldu yani bizim için iyi oldu. Yani şu süreçte biz şu an burada dolaşabiliyorsak rahatça onun sayesinde yani.
Hı hı. Onlardan bu haftalık bu kadar. Siz de onlara soru sormak isterseniz Twitter hesabımızdan onlara sorun etiketiyle sorularınızı gönderebilirsiniz. Darbenin hiçbir türlüsü kabul edilemez. Biz de N10 TV ekranlarından darbeye hayır diyoruz ve en kısa zamanda ülkemizin huzura kavuşmasını diliyoruz. Unutmayın, siz de onlardan birisiniz.